Ekim ayı meclis toplantımıza hoş geldiniz. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Kocaeli Ticaret Odası'nın Ekim ayı meclis toplantısı Burhan Kasım Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi. KOTO Başkanı Necmi Bulut meclisteki konuşmasında TUSAŞ'a yapılan terör saldırısını kınadı. Bulut konuşmasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ne yaparsanız yapın, var olacak ve diğer devletler arasında hak ettiği yeri her zaman alacak. Sizler de sinekler gibi yok olacaksınız ifadelerine yer verdi.
Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'ne yapılan terör saldırısını lanetliyorum. Şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Tüm dünyanın bildiğini bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Ne yaparsanız yapın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti yaşayacak ve devletler arasında layık olduğu yere tekrardan gelecektir. Sizler de sinekler gibi inşallah yok olacaksınız. Vatan savunmasında şehit olan kahraman asker ve polislerimize Allah'tan rahmet diliyor, milletimizin başı sağ olsun diyor. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı İstiklal mücadelemizin önderi Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile silah arkadaşları başta olmak üzere bütün şehit ve gazilerimizi şükran, saygı ve minnetle anıyorum.